Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maden kazacağım. Fazla uzatmak istemiyorum. Onu 20 kere şey yaptım. Bu arada hiç altımı kazmadım. Yes. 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 Artık demir. Demir buldum. Demir, demir, demir buldum. Demir buldum. Hem de 3 tane. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Çok heyecanlıyım. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. O ne lan? 15. Demek ki bundan sonra altımızı kazacağız. Hay başlayalım. Suyuna da sana. Tamam lan. <gasps> Oha! Oha! Bu ne? Oha be! Ne çıktı lan içinde? Aha. Şu an ben çok zor görüyorum. Oğlum bu ne lan? Oha lan, ben zırh kasarım diyeceğim de kör oldum. Lan meşale. Bu ne lan? Ama kazmam kırılıyor. Ben kaçmak istiyorum. Öleceğim şu anlık. Oha lan. Bir şey gördünüz mü? Şansa bak, 12 tane demir. Ben bunları neyle ısıtacağım? Ben de bilmiyorum. Bot gelmiş elime. Odun, odun, odun. Yes, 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 yes. Hiç beklemiyordum. Hiç. Hiç beklemiyordum. Bu odunlar nereden geldi diyorsanız kastım. Birkaç bölüm daha çekmiştim. Onları sildim yanlışlıkla. Belki yayınlanmadan 64 tane gelmiş olabilir. 12 tane demir.
Ses kesici. Bundan %100 bir tane kova yapmam lazım. Kova yapacağım, kazma yapacağım. Öyle gideceğim işte. Yes, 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 yes. Lan 61'de kaldı. Şaka şaka. Bir de ben neden kendimi yere attım merak ediyor musunuz? Kazma bak, biraz daha kırsam kırılacak. O yüzden kendimi aşağı attım nedensiz yere. Dün akşam Gel demirler, demirler gelin. Yes, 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 yes. Yes be, 7 tane demirim var. İnşallah elmasım da o kadar olur abi. Kazma alacağım biraz yanıma yedek. Diğer türlü olmuyor. 2 tane daha. Oy. Önce demir geliyor. Bitti, diğeri gelsin. Tamam. Aldım şunu da aldım. Şunu da geldim. Ya öf, yanlış yere koydum. Tamam. Şunu şuraya koydum. Hadi demir. Kova yapacaktık. Şart. Yaptım. Vagon ben niye yapayım ki? Tamamdır. 9 tane demir yeter. Aa doğru. Kızma yapacak. Kızma. Kızma bana abi. Kızma kızma. Kazma kazma kalmış mı? Kalmış mı? Oyun çöktüğünde kazma şey de mi gitti ha çabuk? Ben 2 tane yaptım. Ne olur ne olmaz. Şundan geldim bir tanesini şuraya koydum. Elmasları almak istiyorum. Elmaslar, elmaslar beni bekleyin uşaklar. Kafamı takarım. Ondan bir şey olmaz. Tamam, şunu da koyduk. Şunu zaten kafama.
Tamam. Şuraya geldim. Şuradan kendime bir tane zırh taktım. Her şey tamam. Değil. Demir buldum, inanamıyorum. Yeah. Oğlum ben ne kadar şanslıyım. İlk başta öleceğim mi diyor düşünün. Abi patlama ya. Üf. Geleni döverim. Ya sen patlıyormuş gibi. 1,5 kalp. Ben nasıl gideceğim oraya? Su almayı unuttum. Mecburen canımızın dolmasını bekleyeceğiz. Şuraya şey yapayım. Ben diyorum ben buraya nasıl? İlk başta mal gibi atla. Ben bu kadar. Şaka şaka. Gel gel gel. Ya sen bana ne veriyorsun? Takas. Döverim lan seni. Kazık. Ya 500 zümrüte ne veriyordu? Ne veriyordu merak ettim, ne veriyordu? İskelet, iskelet, iskelet oldu mu iskelet? Oh be, istediğim gibi diyeceğim de oyun çok fazla kasıyor. Ama oyun kasma kasma. Kendine geleceksin, dünyan gitmiyor. Atlasam yeter. Tamam, birazdan şey yapalım. <gasps> Oh! Su lazım bana. Su, su. Şuraya şey koyayım ki. Ben ilk önce şuraya şey yapacağım. Lütfen. Oo! Demir krallığı. Oh be, artık demir istediğimde bu madene gelip toplayabilirim istediğim kadar. Oh be. Ben de sanıyorum 2 yıl bilmem kaç ay sonra toplayacağım. Aa. 9 tane daha buradan topladık. Bu ne?
Dur lan. Şurada var, gördüm. Tamam. İnmem, burası kapkaranlık. Şuradan şöyle. Ben seni İki tane demir, tamam. Bir dahakine. Hızlıca ben toplayayım. İyi tamam, iki tane de buradan, 11 tane yine. Ya Enderman ya. İskelet. Verin bir zahmet. Öldürmeyin beni hocam. Hocam, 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 hocam. Hocam, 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 hocam önümü göremiyorum. Hocam, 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 hocam. Hocam. Hadi koş, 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 koş. Sonsuza kadar koş. Acıkmıyorum zaten. Şurayı aydınlatayım ki gittiğim yerde önümü göreyim. Ya küçük zombi git. Seni döverim. Ben niye böyle bir şey açtım başıma? Ya bir karar verin. 11 tane daha. Biz 3 tane daha vardı. 14 tane. Tamam, odunları aldık. Geldik şuraya koyduk. Şuradan şunu girdik. Yani doğrusu koyduk. Diyoruz mu? Tam hala sabah, evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Şunlar da pişsin. Videoyu bitireceğim. Edit'e başlayacağım. Bu arada harbiden uzun zamandır video atmıyorum. Ekrana koyuyorum. Bir aydır video atmıyorum. Belki ekrana koymuşumdur. Yani hiçbir şey emin değilim. Bugün biraz fazlasıyla demir buldum. Belki videodan sonra biraz daha kasabilirim. Beklemede kalın. Görüşürüz diyeceğim ama şu pişsin. Neyse, pişerken ben de videoyu bitireyim. Şu malzemeleri yerlerine koy. Şöyle şöyle sana su koy. Sana su koyacaktım.
Ve hele şükür videomuz bitiyor. 11 dakika geçti. Dur ben şuna cam yapayım, bir havasız kaldık. Al. Ya koyun sen mi çekilir misin? Ya koyun çık ya. Neyse şuradan biraz kum. Ya seni öldürmeyeceğim. Arkadaşlar tamam. Bu arada benim niye karnım acıkmıyor onu ben hala çözemedim. 28 tane gerektiği zaman camlarda kullanırız yani. Evimiz camlı olsun ya. Ondan sonra meşaleler hoşa gidiyor. Dışarıdan da eşya şeyleri göreyim. Lan. Arkadaşlar ben bir şey hatırlıyorum nedense. Şunları da pişirdik. Şu demirleri ne yapak? Koyak, biriktirek, bir tek. Şunu da koyalım. Tamam onlar pişe dursun. Ben de ev dekorasyonlarını tamamlayacağım. Ondan sonra video bitecek. Ben hep böyle diyorum ama bitmiyor. Sandık var. Şöyle bir tane alsam şuradan. Sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Bir tane aldım. Gel şuraya. Çıkın köpeğime de bir tane kulübe şey eksik. Onu koyacağım. Ha, şimdi kıracağım. Birazdan koyacağım. Arkadaşlar son dokunuşları yapacağız ve ondan sonra video bitecek. Jack. Jack. Tamam, 7 tane camımız var. Dur seni görmek için şuraları açacağım.
Ayakta durmasın. Şöyle koydum. Nasıl? Şunu şöyle kapattım. Yine de güzel gözüküyor. Şurası havasız kaldı. 2 2 4 4 4 8 kıpırdan girsin. Pardon. Alttan camı da şimdilik şuraya için kullanalım. Balta gel. Tacım, balta, balta, balta. Alas niye bu şimdilik yok? Çünkü bir türlü kuramıyoruz arkadaşlar. Hocam sen de bir gider misin? Şu manzaranın tadını çıkartmaya çalışıyoruz. Sen geliyorsun. Ya bu nedir hocam ya? Gel temizliği göreceğiz. Onun yerine bunu göreceğiz. Gel gel. Neyse alttan cam şöyle şöyle tamam. İyi oldu. Çok iyi be. Çok iyi be. Şuraya da aynısını yapayım. Dur be hizalı. Tam arkam. Şimdi kırdık. Gelsen şuraya. Tam buraya şöyle. Şöyle tamam. Şuralara geleceğiz. Şöyle kıracağız. Arkadaşlar duyuyor musunuz rüzgar sesini? Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Bu video dur ve şuradan dur şuna yakın olarak şu normal oldu muydu dur be. Ben bunu <laughs> bir türlü bitmiyor arkadaşlar, biliyorum. Şuraya koyacağım.
Neyse şunları koyacağım. Videoyu bitiriyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Dur be. Bye bye.